Emirhan C T N. Biliyorsunuz ki gelmiyordu videolar. Artık gelecek artık. Şöyle hemen şurayı şöyle bir şey yapalım ve şuraya geçelim. O zaman videomuza geçelim. İlk odun kırmakla başlayacağım. Şöyle bir yere. Nasıl bir odun? Oha. Arkadaşlar ben Minecraft çekiyordum biliyorsunuz. Arkadaşım Mehmet vardı. Arkadaşım değil de kuzenim. O, o, o Minecraft'ı sildiği için ben de sildim. Ali bunu da yükledi dedi. Ben de yükledim. Bunu oynayacağım artık. Artık bununla video gelecek. Gitmeyeceğim. Sen çağırın. Evet. Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi söylemiş olayım da. Şöyle. Hatta bir balta yapayım. Tamam, balta yaptım. Daha hızlı kırabilirim şimdi. Arkadaşlar ben ölmüyorum. Ölümsüzüm bildiğin. Böyle bana vuramıyorlar. Ama neden böyle acaba ya? Şunu da kalpli yap. Kendini de kalpli yap. Zorlu mod. Allah Allah. Ben bildiğin ölmüşüm. Bir yerden bin tane uzak yerden zıplasam hastayım biliyorsunuz ki. Arkadaşlar geçmiş olsun yazarım bu. Yazın bu arada alırım. Gitmeyeceğim. Git.
Tamam, bunu şunu da alayım ben. Bayağı oduna ihtiyacım var çünkü arkadaşlar. Şimdi madene gideceğim. Zombi ne alaka burada? Tamam geçelim. Sonra zombi ne alaka? Kardeşim ben kaçıyorum. Bakın ölmedim, gördünüz mü? Buradan atlasam yine de ölmem. Ölümsüzüm hala. T N T bak, T N T bulayım var ya. Yani benim manyak yerime bir ev yapayım mı? Bayağı bir kum ihtiyacım var. Buraya mı yapsam yani? Arkadaşlar ta iki bin yirmi ikide bu karakterim benim ya. Değiştirsem mi? Yeni karakterimi mi yapsam? Arkadaşlar ben bir kendi karakterimi yapayım o zaman. Ama bu da direkt böyle yapamıyoruz mu? İlla çıkmam lazım. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Emirhan C T N. Şöyle. Tamam. Hemen şöyle yapıyorum. Ya hadi be, çok yavaş.
Tamam. Şimdi yemek de lazım. Yemek sıkıntımız var. Şunu öldürsem bir yemek çıkar mı? Tamam. Fake mi atacağım lan? Kaçtı neyse. Arkadaşlar ben buraya da ev yapabilirim ya. Böyle ne güzel alanda. Ben eskiden öyle yapardım Mehmet'le. Bu markaları bilmezdik biz. Ha iki bin yirmi üçte. Ay iki bin yirmi ikide. Bilmezdik, böyle buralara yapardık. Hep de reklam gelirdi şeylere. Sinir de olmazdık. Ondan sonra iki bin yirmi üçte sinir olmaya başladık. Sıkılmaya başladık hep şey oluyor diye. Evet. Bunları koy. Hı. Şuraya bir çalışma masası. Gel yap. Ondan sonra böyle. Kas. Buraya mı yapsaydım ya? Daha iyiydi. Buraya yapmayacağım. Bu on dört olacak. iki, üç, on beşmiş. Biraz odun alalım ya oradan. Neyse şu iki odun İllahi lazım olur. Şöyle şöyle bir başlayalım. Küçük bir ev olacak ya. O kadar da büyük yapmaya hiç gerek yok. Şöyle. Biraz da kalın olacak. Neden arkadaşlar ben kalın seviyorum? Daha iyi gösteriyor.
Ya bir git. Vuramayacaktı ki zaten bana. Niye geldiyse. Vuramazdı yani. Harbiden bak vuramazdı. Burada ben merdiven yapacağım zaten. Gitmeyeceğim. Sen odun yetmeyecek galiba. Oğlum ister gel ister gelme ya. altmış bir yaptı. Şu buraları şunu kır. Arkadaşlar az sonra biz yemek yiyeceğiz şimdi. Şimdi yiyeceğiz. Ya al vur amına koyayım al. Ha vuramadın mı? Vuramadın mı? Ya niye geliyorsun o zaman vuramıyorum da? Allah'ım beyinsiz. Vuramıyor geliyor ya. Baltayla vurmak istemiyorum. <clears throat> Arkadaşlar zombileri niye baltayla vurdum? Çabuk ölsün diye. Onunla mı uğraşacağım? Yükseltmişler bir de zombileri. Daha bir de odun kıracağız şimdi ya. on tane kaldı. İnşallah yeter. Yetmeyecek. Lan Allah cezanı versin. Ya zombi bak. Al bak arkadaşlar size kanıtlıyorum. Al vurabiliyor mu? Vuramıyor. Çünkü bu değil. Bak yükseltmişler demiyorum ya. Baksana ölmüyor amına koyayım hayvan. Hayvan kadar şey.
Tam yirmi yeter. Ya al okluyorsan okla be. Okluyorsan okla be. Ya oğlum. Ya işlemiyor la, işlemiyor la. Her yerim ok yapacak şimdi. Ya, her yerim ok olsun var ya. Senin götünü sikerim ha. Bak bir vursan şöyle bir vurdum uçacak. İyi izle. Hı. Ya kastım ya. Her yere ok yaptı. Çıldıracağım bu yüzden diyorum ben. Ya amına kodum. Ha bakıyorum lan. Bakıyorum lan senin gözlerine. Vurabildin mi? Vurabildin mi? Gel vur gel vur. Heh. Vurdum gel. Ya ben umutsuzum umutsuzum. İyi anlamıyorlar ya. Ya bak sikeceğim götünü şimdi ha. Işınlanmasa götünü sikerim ben. Uf. Bu uçak şimdi ben. Bir vuracağım kastellerimle. Heh. Öldü mü lan? İşte eşyamış. Şurada bir tane ekleyelim. Bir dakika arkadaşlar. Babaanne. Yemek hazır mı? Bak güzel olsun. Kızarık olsun. Arkadaşlar videomuz çek şimdi. Hayır, sik. Ya neden patladı? Ya ne oldu? Heh. Arkadaşlar
Pembe.
videomuz bu kadardı.
Ay görsen nasıl gözümün içine bakıyor.
O zaman
Yap değil, işaret yapıyor benden.
işte görüşürüz. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.